Endoskopi başta olmak üzere bir takım inceleme yöntemleriyle konabilir. Kolonoskopi oldukça önemli burada. Tüm kalın bağırsağın gözden geçirilmesi anlamındadır bu. Yani sadece kalın bağırsağın ya da kolonun bir kısmının bakılması değil, tüm kalın bağırsağın aşağı yukarı 1 metre 10 santim boyutlarda olan kalın bağırsağın tümünün incelenmesi bir önceden hazırlık gerektirir. Bunun dışında aşağıda yerleşmiş, yani rektum dediğimiz bağırsağın son kısmında yerleşmiş kanserlerde tanı daha kolay. Parmak muayenesiyle doktorun rektoskopi dediğimiz kısa aletlerle yapılacak muayenelerle de konabilir. Daha sonraki tetkikler yine hastalığın evrelemesiyle ilgilidir. Yani o anda saptanmış hastalığın yaygınlık düzeyi, başka organlara metastaz yani sıçrama yapıp yapmadığını anlamak için işte tomografiler, PET-CT ve ultrason, MR, endorektal ultrason gibi çok karmaşık inceleme yöntemlerini bir arada farklı kombinasyonlarda kullanarak tanı ve hastalığın evrelemesi yapılabilir. Kolon kanserinin saptanmasında diğer kanser türlerinde olduğu gibi ne yazık ki kandan sadece doğrudan doğruya bir tahlil yaparak kanserin saptanması pek mümkün değil. Ancak kolon kanseri olduğu bilinen kişilerde daha sonraki takiplerinde tekrarlama olup olmadığını anlamak açısından tümör belirteçleri dediğimiz incelemeler yapılabilir. Bunlar oldukça değer, hasta takibinde oldukça değerli olabilir.